Niyetliler diyelim. Şimdi İmren e, Mistik gelecek. yetmiş bir yaşında. Oğlum gibi gördüğüm Burak Karabulut e, beni dolandırdı diyor. Sadece beni değil ama başkalarını da dolandırdı. Yani sevgili İmren Hanım'ın evi de gitmiş altından. iki milyonluk evi gitmiş. Gelir misin İmren Hanım lütfen? Hoş geldiniz İmren Hanım.
Hoş bulduk.
Çok geçmiş olsun.
Çok güzelsiniz.
Ay teşekkür ederim.
Şeyden çok güzelsiniz maşallah.
Ay çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sizi en köşeye alabilir miyim lütfen? Hoş geldiniz. Of. Yani size iyi bayramlar demek istiyorum ama içimden gelmiyor. O kadar üzgünüm ki.
Sorma kızım, içim yanıyor, içim.
Çok büyük bir değeri, büyük bir değeri de kaybettik vallahi ya.
İçim yanıyor, içim yanıyor.
Güzel insanlar teker teker gidiyor, eksiliyoruz. Canım sıkılıyor yani.
İçim yanıyor yavrum.
Of, şimdi e, sevgili İmren Hanımcığım, üst kat komşunuz varmış. Onun bir oğlu varmış. Avukatlık yapıyormuş. Gerçi avukatlıktan da sonra men edilmiş.
Evet.
Adı da Burak.
Evet.
Şimdi sizi nasıl dolandırdı?
Şimdi yavrum babamdan bana miras düştü.
Hı.
yüz on bin lira.
Evet.
Bu da komşumun oğlu olduğu için oğlum, oğlum, oğlum dediğim. Ana derdi bana, ana. Anacım, anacım.
Hı hı.
Oğlum dedim bana icradan böyle güzel bir ev al bu, bu parayla. Tamam anacım dedi. Bana güvendiğin için dedi. Sana ben çok güzel bir ev alacağım dedi. Tamam yavrum dedim. Önce evet on on gün sonra beni aradı.
Üst kat komşunuz.
Dedi ki e, anacığım burada Tarsus'ta dedi dört artı bir ev satılıyor. Senin paranı alabilir miyim? Al dedim oğlum. Zaten dedi sana ev alacağım.
Hı hı.
Ondan sonra işte sekiz senedir biz o evde oturuyoruz. O, ben yüz on bin ver aldı.
Size ev aldı bir tane. O zaman aldı.
elli bin lira kredi çekmiş.
Hı.
Hediye benden dedi bana güvendiğin için.
Peki.
Ondan sonra aldı bu evi. sekiz sene oldu. Didem Hanım ver evi vermez. Ver evi oğlum tapuyu vermedi. sekiz sene beni oyaladı.
sekiz sene.
sekiz sene. Sonra satmış şey aradı biz.
Evi nerede alıyor peki sizin verdiğiniz parayla? dört artı bir evi Mersin'de nerede alıyor?
Yok kendine aldı dört artı biri.
Ha, kendisini aldı.
Tarsus'ta evet büro yapmış, kiralamış avukatlara.
Oo, ay, ay. Aha. E siz de o parayı bekliyorsunuz dört sekiz yıl.
Ben de bekliyorum tapuyu bana verecek.
Evin tapusunu.
Evet. Aradan işte sekiz sene geçti, bugün yarın bugün yarın yavrum.
Evet.
Vermedi. Böyle beni mağdur etti.
Of yazık.
Çok kötü oldum.
Nerede kalıyorsunuz şimdi siz?
Arkadaşımın evinde, arkadaşım bizi aldı. Şey aradı bizi, alan kişi.
Çocuğunuz, çocuğunuz var mı sizin?
Yok.
Çocuğunuz yok.
Alan kişi aradı bizi. Buyurun dedim, biz dedi e, evinizi satın aldık. Lütfen evi boşaltır mısınız?
Ben tansiyon yirmi dört. Hastaneye duyunca hastanelik oldum.
Evet.
Şey, yedi,
Ama sizin oturduğunuz evi niye boşalttınız onu anlamadım ben. Onu da satmış.
satmış, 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 başka haberim yok.
Ondan da haberiniz yok.
iki trilyona satmış aldığım evi.
O. Aha.
Değeri dört trilyon.
Of, yazık günah. Bir de bunu size yapan üst kat komşunuzun evinize girip çıkan birinin oğlu.
Komşumun oğlu. Evet, annesi annesi yatmadan yatmaya giderdi evine. Çok iyi bir şeydi. Annem annem ben de güvendim. Senesiz sepetsiz verdim canım benim.
Bu, bu arada şimdi Burak'la ilgili olarak, Burak Karabulut'la ilgili olarak çok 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 şikayet var.
otuz davası var.
Hatta yerel basındaki arkadaşlarımız da bunu, Mersin'de yerel basında çok güçlüdür.
Evet, evet.
Yerel basında çalışan meslektaşlarıma da sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Evet.
Şimdi e, onlara da hatta tehdit etmiş, haber yapmayın diye e, işte ya da e, ben size para vereyim diye rüşvet teklif etmiş. Onlar da bu kadar insan mağdur. Çünkü e, sevgili İmren Hanımcığım, tek mağdur siz değilsiniz galiba. Çok mağdur var.
Canım özür dilerim, şey var Tarsus'ta.
Avukatlıktan da e, askıya alınmış avukatlığı da bu arada. E, öyle bir ceza almış, evet.
Attılar yavrum, attılar avukatlıktan.
Evet ya.
Şey e, Tarsus'ta şeylerle gelecek eğer kabul ederseniz.
E, ben herkesi kabul ederim tabii ki. Bütün iddiaları, bütün mağdurları.
Tamam o zaman.
E, Burak Bey'in mağdur, e, Burak Karabulut'un mağduru olduğunu söyleyenler bizi arayabilir. Burak Bey'in kendisi de arayabilir. Çünkü onun hakkında çok iddiada bulunuyorlar. Hatta bir hanımefendi var. O kucağında çocuğuyla beraber bir videosu var.
Evet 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 evet.
Onu arkadaşlar Instagram'a koyar mısınız lütfen?
Evet.
Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyar mısınız? Çünkü Burak Bey'in mağdur olduğunu söylüyor. Biz kendisine ulaşmaya çalışıyoruz. Hanımefendiyi tanıyanlar, hanımefendinin kendisi de bize ulaşabilir. Önce oraya önce Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye gelsin.
Tamam. Tamam peki.
Kaç mağdursunuz böyle Burak'ın mağdurusunuz? Peki siz nasıl güvendiniz?
Annem oğlum diye, anacım diye sarılırdı boynuma.
Komşunuzun o samimiyetine güvendiniz.
Çok güven.
Of ya. Eşiniz de hastaymış.
Kalp hastası, beş damarı tıkalı. Mersin'de yapamıyorlar. Antalya, İstanbul, Ankara. O matkapla açacaklarmış kalbini.
Ay.
Bizde de seksen bin istediler. Nereden getirelim biz?
Siz şimdi ondan iki milyonluk, şu anki değeri iki milyon olan paranızı istiyorsunuz. Peki ev, ha, evinizi sattı.
Hayır, bana ev alsın. Evimi sattı. Evimi sattı, ev istiyorum.
Peki siz hiç kendisi iletişim kurdunuz mu? Evi alacağını falan söyledi mi size? Ben sana ev alacağım diye hiç. Yani sekiz yıl geçmiş de buraya gelmeden son bir konuştunuz mu kendisiyle?
Evet, evet, evet. Evet alacağım dedi, aldı. Üstüne elli bin lira çekmiş.
Aha.
Ve çok az bir. Ben eve e, iki yüz bin liralık masraf yaptık eve biz.
Evet.
Onu da hiç, hiç bahsetmiyor ondan.
Peki e, annesi nerede? Burak'ın annesi.
Annesi beraber yaşıyorlar. Evliydi.
Evet.
Karısı da avukattı, boşandı.
Tamam.
Ee, şeyde
Mersin'de oturuyor. Peki Burak'ı tanıyanlar, Burak'ın arkadaşlar e, şey videolarını falan Instagram'a koyar mısınız, fotoğraflarını falan? Burak'ı tanıyanlar ya da Burak'ın kendisi de bizi arayabilir.
Canım bu is şey e, evet.
Ya üzülüyorum bir de sizin bu kadar bayramda böyle mağdur olmanız.
Gelirseniz gelirim dedi abla.
Bize baş, biz mağduruz diyen herkesi sizle beraber sizin yanınızda oturturuz. Hiç merak etmeyin. Bütün iddiaları dinleriz. Ben Burak'ı da dinlemek istiyorum ama.
Canım telefon
Evet.
çıkacak.
Hasan Tan arkadaşlar telefonla bir arayalım ama onun öncesinde bir kadın çocuğuyla beraber, çocuğu kucağında ve ben de Burak Karabulut'un mağduruyum diyen, öyle olduğunu iddia eden bir hanımefendi e, arkadaşlar bir ekranlara getirelim, hanımefendiyi dinleyelim bakalım, bakalım o nasıl mağdur olmuş, nasıl dolandırılmış iddiasına göre.
Evet, evet, evet.
Aldım, yirmi bin liramı aldı. Eşini çıkartacağım dedi. Kefaret parası aldı. Seni arayacağım dedi. Aramadı. Çocuğumun ekmek parasını aldı. Altınlarımı bozdum onun için. Üç çocuğumu yetim bıraktırdı. Hiçbir yardımcı bana bulunmuyor. Ne olur yardım edin. Bu avukatı bulun. İsmi Burak. Burada yazıyor. Bu çocuğun günahı ne? Bu çocuğun günahı ne? yirmi bin lira aldı.
Şeyler yapın. Bu, bunu yakalayın. Ne olur bunu yakalayın.
Dolandırıldım. yirmi bin liramı aldı. Eşini çıkartacağım dedi. Kefaret parası aldı. Seni arayacağım dedi. Aramadı. Çocuğumun ekmek parasını aldı. Altınlarımı bozdum onun için. Üç çocuğumu yetim bıraktırdı. Hiçbir yardımcı bana bulunmuyor. Ne olur yardım edin. Bu avukatı bulun. İsmi Burak.
Hanımefendiyi tanıyanlar, hanımefendinin kendisi de bağlanabilir, mağdur olduğunu söylüyor. Kocası ceza...
Canım ben onun, onun telefonunu biri mi gönderdi bana bu şeyi?
Ben şöyle söyleyeyim, ben olayı bir an, e, anlatmaya çalışayım. Şimdi hanımefendinin kocası cezaevinde. Burak da tabii avukat olduğu için o dönemde e, ben işte ilgileneceğim diye yirmi bin lirasını almış.
Evet, evet, parasını almış.
Fakat arkasında ne aramış ne sormuş da şu anda da Mersin'de e, yani avukatlığının askıda olduğunu biliyorum ya da e, baro, barodan attılar mı?
Hayır attı, attılar. Men ettiler. Bu Hasan, Hasan Bey her şeyi biliyor ve şeyleri var, delilleri var.
Hasan Bey'in soy ismini, şimdi telefonu yanlış vermişsiniz, telefon numarasını, ulaşamıyoruz biz kendisine şu anda ama Hasan Tan da bizi arayabilir.
Hasan Tan.
E, Burak'ın mağduru...
Nasıl yanlış?
Sonra bakarız aşkım benim. Sonra bir bakalım. Telefon numarasıyla şu anda arkadaşlar kendisine ulaşmaya çalışıyorlar. Diğer mağdurlara da ulaşmaya çalışıyorlar. Ama sonuçta annesi sizin arkadaşınız. Değil mi? Annesinin adı ne?
Ee, bir sen.
Birsen sizin arkadaşınız.
Evet.
E konuşmadınız.
Canım eve geldiğinde biz taşındığımızda geldi. Evi gezdi. İyi dedi, oturun ölene kadar sonra bu ev bizim.
Ha öyle konuştu. Çocuğunuz da yok ya.
Yok.
Ve dolayısıyla da ölene kadar sonra bizim olacak diyor. Ah ya sizi nasıl vuruyor? Her yerden vurmuşlar yani. Akrabalarınız yok mu? Kimseniz yok mu?
Var da yok. Var da yok.
Ay canım ya. Telefon altında bir mağdur olduğunu söyleyen, Burak'ın mağduru olduğunu söyleyen bir hanımefendi var. Fakat kimliğini ve ismini vermek istemiyormuş. Alo merhabalar.
Burak mı mağdur?
Bir hayır Burak değil, Burak'ın mağdur olduğunu söyleyen bir kadın telefon hattında.
Ha, merhabalar. Ee,
Buyurun hanımefendi. İsminizi vermek istemiyorsunuz.
merhabalar.
Saygı duyuyorum. Korkuyorsunuz anladığım kadarıyla. Hı.
Yok, korku demeyelim. Ee, korku değil, ben devlet memuruyum. Hani biliyorsunuz bu konuları.
Ha, anladım. E tabii o zaman haklısınız. Peki.
E, ne biliyorsunuz? Mağdur musunuz siz de Burak Bey'in mağduru?
Evet.
Sizi nasıl dolandırdı?
Evet. Şimdi şimdi aynı hikaye. Aynı ben de e, Burak'ın şeyiyim, komşusuyum. Aynı yani bir İmren ablayla biz aynı koridordayız.
Evet.
E, aynı şekilde hikaye de aynı. Hatta hatta o İmren ablayı oturtturduğu evi zamanında bana da sana ev aldım anne diyerek bana verdi. Tapularını gösterdi. Bize evi gezdirtti.
Bakar mısın?
Hı hı.
E, ben, söylesin İmren abla beni. Ben o bilir ki İmren abla beni biliyor.
Evet.
Tamam, söylemeyin ama kimliği saklı kalsın istiyor.
Beni de on bin, evet lütfen rica ediyorum.
Evet. Tamam.
<clears throat> Beni on bin euro bir gönderdim. E, banka kanalıyla gönderdim. Bunun dekontunu atabilirim. Ses kayıtlarını atabilirim. Sonrasında bana seksen beş milyar bir daha kredi çektirdi. Bana da aynı hikaye. Anne dedi kızımın çocukluk arkadaşı. Biz otuz senelik tanışız onlarla. Aynı İmren ablayın koridorunda oturuyorum ben.
Gerçekten mi? Oo, e peki konuşmadınız mı? Biriniz mağdur olunca diğerini uyarmadınız mı birbirinizi?
Ya olmaz, o konuşmaz olur muyuz Didem Hanım? Ben devlet memuruyum.
Benim haberim yok.
Etrafımda etrafımda eşim, dostum, savcı, hakim dolu. Ama ben gönderdiğim dekont önce benim.
Hayır, önce sizi mi dolandırıyor? Bir de önce sizi mi dolandırıyor?
İmren abladan önce benim. İmren abladan önce benim.
E peki e sizin e peki yani sonrasında siz uyardıysanız İmren Hanım niye parayı verdi peki?
İmren ablanınki yeni. Çünkü yok işte bakın aynı, hepimiz aynıyız.
Haberim yok benim.
Koridorda komşuyuz biz. Ben, ben İmren, bakın bize ne dedi biliyor musunuz?
Anladım.
Bana annesinden babasından bile gizlettirdi. Aman anne aman kimseye söyleme. Aman anne aman kimseye söyleme diye.
Siz toplamda ne kadar para kaptırdınız iddianıza göre?
Ben ben benim bakın bir on bin euro gönderdim. Bundan on sene altmış bin liraydı o zaman gönderdiğimde.
Oo.
Düşünün yılını şu an çok çok elim ayağım titriyor.
Vallahi euro ne oldu? on bin euro kaç lira? kırk iki mi?
Ondan sonra durun durun.
kırk beş?
O zaman altmış bin liraydı yolladığımda on bin euro yolladım, bunu ispat ederim.
Ha, evet.
Ama üst, üstüne herhangi bir şey yazmadığım için hak iddia edemedim.
Evet.
Herhangi bir şey yazmamışım. O kadar güveniyorduk ki. Aynı İmren abla gibi o kadar güveniyorduk. O kadar çocuğumuz gibi görüyorduk ki.
O güveni nasıl sağladı sizde peki? O güveni nasıl sağladı sizde?
Ya işte bakın diyorum ki komşumuzun oğlu, komşumuzun oğlu çocuğum kızımla birlikte büyüdüler. O kadar eski tanışıklığımız.
E tabi mesleğini de avukat olarak biliyorsunuz.
Evet tabii avukat tabii biliyorum.
Yani.
Kızım da benim, kızım da benim. Kızımla birlikte çocukluk arkadaşlar evimden yemek yemiş. Annesiyle öyle. İmren ablanın dediği çok doğru.
Peki size ne diyor?
Akşam ne diyor?
O on bin euroyu...
Gönderebilirim.
Hayır, ne diyor? Mesela siz paranızı talep ettiğinizde Burak'ın yanıtı ne oluyor size?
Ay ay ya, ya Didem Hanım ne anlatayım? O kadar çok mesajlar, o kadar çok. O Tarsus'u su yol ettim, yol yol. Milyonlarca defa gittim. Milyonlarca defa gittim kapısına, o avukatlık bürosuna.
Bayağı yani ben paralara el koydum mu?
Ne oluyor biliyor musunuz?
Bu kadar rahat mı davranıyor?
Anneciğim yok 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 yok.
El koydum diyor. Ne diyor?
Ha, öyle demiyor der mi?
Ha.
Anneciğim işte bir İmren ablaya verdiği evi zamanında bana gösterdi. Zamanında bana gösterdi. Anne dedi burayı sana vereceğim söz dedi. Üstünde dedi, üstünde dedi şey var bunun üstünde dedi icra tedbir var dedi. Sonrasında tedbir var deyince bana devretmedi.
Bir dakika.
Devretmedi. Bana bu evi gösterdi.
Bir dakika, bir hanımefendi bir saniye. Bir saniye. Şimdi aynı katta komşusunuz ya İmren Hanımcığım. Siz bunları bilmiyor musunuz? Haberiniz yok mu?
Yani haberiniz olsa tabii vermeyeceksiniz parayı.
Hayatım zaten Bayan Erdemli komşuyuz da Erdemli'de çalışıyor.
Evet.
Kendi orman dairesinde lojmanda oturuyor genelde.
Evet. Ha, çok gelmiyor oraya.
Yok.
Peki
Deniz yazdan yaza geliyordu.
Peki annesi ne diyor? Ben e, annesini de çok iyi tanıyorsunuz e, bu.
Ya annesi geldi evi gezdi. İyi oturun dedi, ölene kadar bu ev bizim.
Ya eğer bu lafı söylediyse o zaman annesiyle beraber dolandırıcılık yapıyor olabilir iddialarınıza göre.
Tabii canım, tabii tabii. Canım babası da zaten Tarsus'ta e, şeyin, tefecinin teki.
Allah Allah, çok acayip iddialar var. Bir de yani hukukçu nasıl oluyor? Gerçi atmış, attığını söylüyorsunuz ama. Şimdi devam.